Selamünaleyküm arkadaşlar. Hepinize hayırlı günler. Bugün Karadeniz dağları dumanlı. Dağlarda kar var biraz arkadaşlar. Yüksek dağlarda. Şimdi hafiften de buraya da kar yağmaya başladı. Hava bozdu. Kara ihtiyaç var arkadaşlar. İnşallah yağar. Güzel bir manzara da var arkadaşlar. Dumanlı dağlar, karlı dağlar. Rüzgar başladı arkadaşlar. Kar yağışı da geliyor inşallah. Burası bizim mahalle arkadaşlar, köyde. Şurası benim evim. Şu karşısı mahallemizin camii. Komşumuzun evine geldim çay içmeye.
Evet arkadaşlar, kar yağışı bayağı yerleri beyazlattı. Gittikçe artık kar yağışı yoğunlaşıyor. Rabbime şükürler olsun. Hey mübarek. Yağıyor, yağıyor.
Dünkü güneşe karşı kim dedi ki bu hava böyle kar yağacak?
Sabahtan güneş var mıydı?
Tabii tabii ama onlardan sonra asıl güneş.
Arkadaşlar artık kar tamamen yerleri kapladı, beyazladı. Rabbime şükürler olsun. Çok güzel arkadaşlar. Kar devam ediyor hala. Ve güzel bir manzara. Mübarek, bereket, bereket. Arkadaşlar akşam yaklaştıkça kar şiddetini artırıyor. Bayağı bir yoğun şekilde devam ediyor arkadaşlar kar yağışı. Böyle bir akşamüstü kar manzarası çekeyim arkadaşlar. Bu kar böyle devam ederse yarın şu çamların güzellikleri daha güzel olacaktır inşallah. Hafif rüzgar var arkadaşlar. Mikrofonda takmadım. Rüzgar yok diye ama dışarı çıktım ki rüzgar başladı. Muhteşem bir kar manzarası var arkadaşlar. Yarın sabah inşallah daha güzel olacaktır. Devam ederse. O zaman da çekip sizlerle paylaşacağım inşallah arkadaşlar.
Bayağı bir sert. Hafiften rüzgar esmeye başladı. Başımı önüme eğmeden gidemiyorum arkadaşlar. Tam rüzgara karşı gidiyorum. Bu gece tipi de olabilir arkadaşlar. Arabanın üzeri kapanmaya başladı. Bu silecekleri çıkarmamız lazım ki şey olmasın. Yoksa kar kırabilir bunları arkadaşlar. Öbürünü de öyle şey yapayım da çekim bittikten sonra. Evet arkadaşlar, durum bundan ibaret. Muhteşem bir kar yağışı var, Rabbime şükürler olsun. Arkadaşlar gece kar yağışı devam ediyor. Baykuşların sesi de geliyor. Hepinize hayırlı sabahlar arkadaşlar. Akşamki kar yağışından sonra bu sabah ayazla uyandık. Soğuk bir sabah. Akşamüstü yağan kardan sonra arkadaşlar gece ayaza çekti ve bayağı bir soğuk oldu. Şu anda fındık bahçeleri, fındık dalları hep kar arkadaşlar.
Çam ağaçlarının üzerindeki karda güzel bir manzara sergilemiş. Tam bir karpostal türü arkadaşlar. Çok güzel, muhteşem bir görüntü var. Karadeniz'de kış arkadaşlar. Karadeniz dağlarında kar manzarası. Tabi bundan daha güzel bir oluyor ama Rabbim bu sefer bu kadar vermiş. Sularda da buz var arkadaşlar, bayağı buz olmuş soğukta.
Şöyle fındık bahçesine doğru bir gidelim. Arabayı da kar kapatmış. Bu cama yapışmış arkadaşlar, çıkmıyor. Birazdan güneş çıkar inşallah, o zaman kendiliğinden zaten çıkacaktır. Fındıklarda yanma olmaz arkadaşlar şimdi. Daha dallar kurudur. Ağaçlara su yürümeden fındık bahçelerine, fındık dallarına bir şey olmaz. Evet arkadaşlar, bu sabah bir çekeyim şöyle sizlerle paylaşayım dedim. Güzel bir kar manzarası vardı.
Ulan bu senden daha iyi de sarı da. Ya bu karda bak çok güzel duruyor ya.
Akşamı yağan kar arkadaşlar artık güneşten çıkmak üzere. Dün kuvvetli gece biraz yağdı ama sonradan gece ayaza çekti. Sabah buz vardı. Gündüzde güneş, kar bayağı çıktı arkadaşlar.
Hava serinlemeye başladı ama geç başladı ha.
Arkadaşlar karlı lahana bahçesi, kara lahana bahçesini de bir çekeyim dedim. Komşumuzun lahana bahçesi. Maşallah çok güzel burası, bizim lahana bahçesi gibi değil arkadaşlar. Hey mübarek.
İşte Karadeniz kara lahana arkadaşlar. Kar suyu yedi ve lezzeti şimdi artık mükemmeldir. Hey mübarek. Şu güzelliğe ya. Karın içinde Karadeniz kara lahana arkadaşlar. Bunlarda bit de yok arkadaşlar. Çok temiz.
Aşağıda boyuna noktalar da.
Hani Celal buradan lahana almayayım diye sen lahana yok diyordun. Bak ne güzel lahana var. İlla ki almayayım diye dedin değil mi? Değil mi?
Ya çekim başı beni günaha sokma Yılmaz. Benim bir gibisi iki laftan birisi küfürdür. Ben size demedim mi ki hem orada bahçe var hem burada. Ben bitlere bakacağım. İstediğiniz yerden toplayın alın demedim mi?
Yok o zaman ondan önce ben dediğim zaman aha orada yoktur dedin de bir zaman demiştim babam onların orada yok demiştin.
Hayır hayır ben kesinlikle. Bak bak. Ha bu ne kötü. Yoktur. Yok dememiştim.
Demiştin ya. Neyse.
Ben artık yavaş yavaş bir daha lahana istedim. Ha böyle yüreklerden kestiler.
Yo, Şubat ayı da sonlarına yaklaşsın da o zaman.
Yeter o zamana kadar yenmez bunu. Ha buna bak, ha buna ki bite bak.
Ya sadece siz olsanız aslında olur da
Daha biz lahana koparıp da aşağı gitmemişik ki. Acaba ölmüş mü la Yılmaz?
mübarek çok güzel ya. Ne?
Geçen seneki lahananın dörtte biri.
Bit mi? Şimdi buz vurmuştur illa ki.
Ama ölmüştüler ya.
Ölmüş. Evet.
Şuraya bak ya, Allah seni ıslah etsin bir hayvan. Sen geçen seneki lahana böyle miydi la? Ha böyle. Burada lahana mı var şimdi sene geçen senekine göre?
Büyük müydü? Ama yine güzel de.
Ama çok kırıldı bu sene. Bu yana bu yana verildi buradan.